Orada nere?
Mor Gabriel Kilisesi var ya.
Kilise. He, ben oraya gitmiyorum.
Tamam abi, teşekkür ederim. Dedi ya sen dedi Ordulusun dedi, bir de İstanbullusun dedi, kalktın buralara geldin dedi. Ya dedi millet diyor buraya niye gel diyor, gelmiyor korkuyor dedi. Burada ne var ki diyor. Dedim abi ben de onu anlatmaya çalışıyorum zaten, burada hiçbir şey yok. Neden on gün fazla oruç tutuyorsunuz?
Elem haftası. İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki hafta onu eziyet çektiriyorlar.
Ben Süryaniyim, bu mahallede tek başıma kaldım. Allah'ın kalbi kendi milletindedir. Dedi bir tane at üzerine bize geldi geldi. Dedi. Nerede nerede onun Romanya'na asker buraya geldi. Teröristler yüzünden.
Ne attı?
Öldü öldü.
Ha. Selam dostlar, Alemin ve Aleminizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik yollarda şu an Dinler ve Diller kenti Mardin'in Midyat ilçesinde. Biz buraya niye geldik? Biz buraya Süryanileri tanımaya geldik. Şu an onların burada Paskalya bayramı var. Onların bayramlarını tebrik edeceğiz. Onların bayram kutlamalarına şahit olacağız. Bakalım bayramda ne yapıyorlar? Kiliseye gitmeden önce ne yapıyorlar? Kiliseden sonra ne yapacaklar? Köylerinde nasıl yaşıyorlar? Tam olarak ne yaşayacağız, ne göreceğiz ben de bilmiyorum ama ilk önce burada bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra da gidelim. Burada köyleri, dağları, taşları aşarak insanlarla bir araya gelip onların bayramını kutlayalım. Evet, şimdi kahvaltı daha yapmamışım ama burada böyle biraz ağır yemeklerle güne başlayacağız. Burada bir tane şimdi sembusek var. <laughs> Şey, yurt dışına benzeteceğim. Kıymalı çapatı değil. Hmm. Güzel. Burada bir tane içli köfte var. Hmm. Bu da güzel. Korktum bir an harcı acı olur diye ama çok acı değil. Burada da perde pilavı. Perde pilavını da daha şimdi yaptılar, bakalım nasıl. Abi çok iyi ya. Garnitürlerimiz var yanında. Bir de böyle salatamız var. Memo bu kadar şey nasıl yesin ya? Dünya turuna elli dört elli beş kilolara çıkmıştım. Sonra yolda bir ara böyle elli yediye oturdum. elli yedi kilo oturmuştum. Sonra bu Papua'ya Mapua'ya gittik ya, bu affedersin poposunda yaprakla gezen insanlar. Ben orada elli kiloya düştüm. Sonra Türkiye'ye geldim. Ayağım kırıldıktan sonra hızlı bir kilo alma sürecine girdim ve hayatımın rekorunu kırdım. Ayağım kırıldığında altmış bir altmış iki kiloyu gördüm. Şu an elli sekiz elli dokuz varım. Yo Memo ne bereket adamsın. İstanbul'da gittim, İstanbul'da yağmur başladı. Mardin'e geldim, yanıyordu hava. Şimdi burada da yağmur başladı. Galiba Mor Gabriel Kilisesi'ne gidip bugün bakalım orada ne yapıyorlar, onları göreceğiz. Bir şey yapıyorlar mı yapmıyorlar mı hiç bilmiyorum. Biraz rastgele gezeceğiz.
İlk gün biraz video biraz rastgele olacak. Belki iki bölüm yaparım, emin değilim. Ama bu akşam bir Süryani bizi evine davet etti. Yarın sabah asıl Paskalya kutlamaları var. Bizi oraya da davet ettiler. Gidip bu anlara şahit olacağız. Belki aynı bölümde olur, belki iki bölüm olur, emin değilim. Ee, videonun ilerleyen dakikalarında zaten görürsünüz. Evet Mardin'cim, çok hoş bulduk. İstanbul'a indim, yağmur çamurdu. Buraya geldim, yine yağmur çamur. Peşimden geliyor. Evet, yağmur dindi, hemen attım kendimi yola. Şimdi Mor Gabriel'e dolmuş falan yokmuş. Artık otostopla gideceğiz. Selamünaleyküm abi. Ben abi Mor Gabriel'e doğru gitmeye çalışıyorum.
Lisa.
Ha, Mor Gabriel.
E, ben oraya gitmiyorum.
Tamam abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olasınız. Hoşça kalın. sıfır bir Dan. Cemil abi aldı beni. Dedi ya sen dedi Ordulusun dedi, bir de İstanbullusun dedi. Kalktın buralara geldin dedi. Nasıl geziyorsun dedi. Dedim abi niye ki? Ya dedi millet diyor buraya niye gel diyor, gelmeye korkuyor dedi. Burada ne var ki diyor. Dedim abi ben de onu anlatmaya çalışıyorum zaten. Burada hiçbir şey yok. Süryaniler için, Süryaniler hatta şöyle der. E, Kudüs'ten sonra Hristiyanlar için en önemli nokta Mor Gabriel. Aslında tam olarak Mor Gabriel'in kendisi değil, bu bulunduğumuz coğrafyanın kendisi. Çünkü burada birçok, anlatacağım zaten iki gün boyunca, önemli manastırlar, kiliseler mevcut. Hristiyanlığı ilk seçmiş halkın Süryaniler olduğu söyleniyor. Yani bir halk olarak önce onlar benimsemiş. Daha öncesinde çok tanrılı bir inancı sahip. Bu arada Süryani deyince insanlar böyle bir din gibi algılıyor ama Süryanilik bir din değil. Kürt gibi, Türk gibi. Burada bu coğrafyanın en eski halklarından bir tanesi Süryani halkı. Bunlar yani dediğim gibi bir Türk, bir Kürt, bir Arap gibi bir halk. Mor Gabriel Manastırı'nın içindeyiz. Bilet fiyatı da yüz T L. Evet, yine burada Süryanice yazılmış bir metin vardı ve burada da oradaki yazan metnin Türkçesini görüyorsunuz. Ee, Katoliklerle Ortodokslar e, ayrı takvimi baz alarak kutluyorlar. Birisi işte Katolikler Georgian takvimini, Ortodokslar da Julian takvimini e, baz aldıkları için e, bu iki takvim arasında da farklar, farklar olduğu için batıdaki Hristiyanlar aslında farklı bir tarihte kutluyor. E, bu zaman zaman bir aya kadar çıkabiliyor, zaman zaman da bir haftaya kadar inebiliyormuş.
Tekrardan Hoş geldiniz. Ben manastırın rehberiyim. Süryani, adım Emanuel Üstün. Aktif bir manastır. altmış kişi yaşıyoruz. Bir metropolit, üç rahip, on üç rahibe, yirmi öğrenci, diğer kalan personel. Hepimiz Süryaniyiz, manastırda yaşayanlar. Süryani bir ırk oluyor. Millet, Türk, Kürt, Arap gibi. Din Hristiyan, mezhep Ortodoks, beş bin beş yüz yıldır bu topraklardayız. Başka aklınıza takılan?
Paskalya ile ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Söyleyeyim mi?
Seviniriz.
Yarın bayram.
İyi bayramlar.
Ee, yarın elli gün olacak. elli gündür oruçtayız. elli günlük oruçlarımız oluyor. elli gün oruç tutunca da hayvansal hiçbir şey tüketmiyoruz. Aklınıza ne geliyorsa tüketim olmuyor. on iki saat oruçlarımız oluyor. Gece on ikiden öğlen on ikiye ve akşam duasına kadar da oruç tutan var. Yani on yedi saat. Dün İsa'nın çarmıha gerilişi vardı. Çarmıha geriliyor. Akşam sonra temsil olarak mezara koyuyorlar. Üç gün sonra diriliyor. Yani yarın sabahleyin dirilir ve Paskalya bayramını kutlarız. Paskalya bayramında yumurtalar oluyor. Yumurtalar süslüyoruz. O yumurtanın tamamı, yani kabuğu İsa'nın konulduğu mezarı temsil ediyor. Beyaz kefenini sarı İsa'yı temsil ediyor. Niye süslüyoruz? Yani görmüşsünüzdür, kırmızıdır, pembedir vesaire vesaire. İkinci gün mezarlığa gidiyoruz, tokuşturuyoruz, diyoruz ki İsa dirildi. Diriliş zaten karşıda var. Mezardan diriliş. Bakın. Mezarlıktayız. Yani azizlerin evi. İki bölüm. Gördünüz. Nişlerin içindekiler hep mezar. on beş mezar var. Lahit kapakları vardı. İstilalarda bozulduğu için en son defin bin dokuz yüz altmış yılında oldu. Sonra çimentoyla kapattık, artık açmayız. Beden çürüyor, yakılma yok. Çürüyen bedenin kemiklerini bir köşeye, diğerini defnediyorlardı. Her bir mezarda sekiz yüz din adamı kemiği var. Toplamda on iki bin. Yani on beş mezarın içinde on iki bin din adamı kemiği bulunuyor. Kullananları duymuşsunuzdur. Din adamları oturur vaziyette defnediyor diye. Mardin merkezde Deyrulzafaran Manastırı var. Orası bin dokuz yüz otuz ikiye kadar patriklikti. O yüzden halen orada oturur vaziyette defnediyorlar ama böyle bir kural şart yok. Vaziyetleri oluyor. Bazıları oturuyor, bazıları sırt üstü seviye, sırt üstü doğuya, İsa Mesih kıyamet gününde doğudan geleceği için.
Ben de bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Oruçla ilgili sormak istiyorum.
Sorun.
Neden on gün fazla oruç tutuyorsunuz?
Son bu hafta yas haftası ilan ettik.
Evet.
Çünkü elem haftası.
İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki hafta onu eziyet çektiriyorlar.
Evet.
Kamçılarla yüzüne tükürüyorlar, söylüyorlar. O yüzden biz bu hafta on gün, son on günü yas haftası ilan ediyoruz. O yüzden ayrıyeten elli gün tutuyoruz.
Vay be, stadyum gibi oldu Mor Gabriel. Çok kalabalıktı. Çekebildiğim kadar çektim, gösterebildiğim kadar gösterdim. Turabdin. Doğru telaffuz ediyorsan Turabdin. Şimdi bu gördüğünüz karşıki dağlar, bu çevre, buradaki Mor Gabriel Manastırı, bu etraftaki e, Midyat civarındaki bazı köyler Turabdin diye geçiyor. Yani kulların toprağı, kulların dağı gibi manasında. Buralarda zamanında bu insanların birçok alimi, birçok din adamı inzivaya çekilmiş günlerce, haftalarca, aylarca. Her noktada, her yerde onlar için önemli nok- e, köyler var, mağaralar var, terk edilmiş yapılar var. Şu an Mor Gabriel Kilisesi'nin önünden şansla beni birkaç tane arkadaş aldı. Ve benim gitmek istediğim bir yer vardı. Beni oraya götürüyorlar, bir köye götürüyorlar. Evet, şu an Türkçe adıyla Gülgöz'e, eski adıyla da Aynverdi diye bir Süryani köyüne geldik. Ama Süryaniler şu an burayı terk etmiş. bin dokuz yüz seksenlerde ve doksanlarda büyük bölümü terk edilen Süryani köylerinden birisine geldik. Bayağı iyi. Asıl gelmek istediğimiz kilise bu da. Adını söyleyemiyorum kilisenin. Kilisenin adı Mor Hatşabu Kilisesi.
Selamun aleyküm dayı.
Hayır.
Sabi rahmetli abi. Çay halo. Çay.
Hayır.
Abi meyvane me abi orada hatiyer vaderet gerehi tanıtmıştı ki.
Kaç yıl oldu bu kiliseye bakıyorsun?
Becem abi çand salatır vedere daşını.
Bu hemen hemen kırk sene oldu. Ben ben bu, bu köyde, bu mahallede tek başıma kaldım. Ben gitmedim hiçbir yere. Ben Süryaniyim, bu mahallede tek başıma kaldım. Mahalle üç mahalledirler köy.
Hmm.
Gelin, yağmur yağıyor.
Bu Mor Huşab'ın önemi ne? Neden önemli Süryaniler için? Özel bir önemi var mı?
Ö- özelliği vardır, vardır.
Ne var o özellik nedir?
Özelliği çarpıyor.
Hmm, çarpıyor.
<laughs>
Duydum onu. Bir de şey diyorlar. Çocuğu olmayanlar gelip buraya bir şey bırakıyorlarmış.
Allah'ın kalbi kendi milletindedir. Temiz kalple gelenler buraya, yani Allah veriyor.
Allah, Cenab-ı Allah bizim gibi değildir. Yani kiliseye versen temiz kalple Allah sana verecek, imkan yoktur. Yaptı kilise burada, dua etti, temiz kalple geldi, gitti.
Çocuk oldu.
Gitti. Ee, dedi o geldim hatırına gel, geliyor, geldim dedim çocuklar olmuyor. Allah bana dört oğlan verdi.
Maşallah.
E maşallah, e böyleden yani kiliselerden ne istiyoruz? Bu, bunu, bunu burası kameraya çek, kamerana çek.
Şimdi bu eskiden
Çek, bak görüyorsun. Bu kilisedir.
aa
Bu merhuşabudur. Sınır için kavga ettiler. O dedi değiştirdin sınırı, o dedi değiştirmedim. De ki bu merhuşabuda değiştirmedim. Dedi bu merhuşabuda değiştirmedim. Hemen at üzerine ona fırladı. Ee, hani mercimek arkasına mercimek ekenler. Haga karisiydi neydi? Dedi bir tane at üzerine bize geldi geldi. Dedi. Nerede nerede onun rımını ona vurdu geri döndü. Marhuşabı çarpıyor. Ben tek başımaydım. Yüz asker buraya geldi. Teröristler yüzünden. Şimdi kilisenin üzerine kilise kaladır. E, tuvalet yaptılar. Yahu dedim bak inan ol ki size çarpacak. Ayıptır böyle. Yani kokudan edemiyoruz artık kilisenin üzerine gelsek. Böyle yapma kime söylüyorsun? E, e dedim bak inan ol ki size çarpacak. Yani bak tam haçın yanından aşağıya attı.
ne attı?
Öldü öldü.
Ha.
bin dokuz yüz on beşte tabii beni şeye konuşmaya şey ettin.
Evet.
Konuşmayı da sevdin. Çok uzak yerden geldin. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani bak bin dokuz yüz on beş e, e, İstanbul. İstanbul'u e, e, okulun e, havlusuna gelin.
Hmm.
İşiniz vardır. E, ileri gelen hepsi gittiler.
Anladım. Siz, siz anladınız mı dayının genel anlatımından bir şeyler? Ben de konuyu toparlayamadım. Amca bayağı hikayeler anlattı. İnanın ben şu an dinlerken anlamadım. Belki editlerken bir şeyler <laughs> anlarım. Ona göre toparlamaya çalışırız.
Bizim mezarlarımız üst üste, kadınlar üst üste koyuyoruz, erkekler üst üste.
Yani birisi ölüyor, üç ay sonra başkası öldü diyelim. Tekrardan yaşıyorsunuz.
Ha, ani Müslümanlar, ha, kadınlar ayrı.
Adamı bir daha oraya gömüyorsunuz. Erkekler ayrı.
Kolay kolay ben burada e, kalmadım. İnan ol ki bana e, geceleyin bana ateş ediyordular.
Anladım.
E ben ne? Kaçmak için. E ben kaçmam. İnan ol ki bu kilise beni yardım ediyor, bana benden konuşan da çar, onlara çarptı. E benden daha, böyleden daha ben Allah'tan, kiliseden ne istiyorum?
İyi olmuş.
Ben ölünceye kadar ben buradayım.
Güzel. Güzel.
Teröristler yüzünden çok idi zaman, bir zaman. O çok sıkıntıdaydık. Şimdi Allah şükür o zamanlarda e, kendimizi kurduk.
Abi ben Mor Gabriel'in önünde dikiliyordum. Video çekiyordum kendi kendime. Sonra İsmail değil mi? İsmail sağ olsun durdular arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da sağ olsun. Beyler hepinize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Siz olmasanız ben bu köye gelemezdim. İyi ki geldik, bu köy güzeldi. Dayı da güzel muhabbet etti. Ne, ne dediğini anlamadık ama muhabbeti güzeldi en azından. Beyler teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bir de köy yolları da çok güzelmiş. Yani orada doğal güzellikle, ışık da bizi tatmin etti. Bilmem kaçıncı kez ıslanıyorum bugün yine. Ya Mayıs ayı ya. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bu arada videoyu şimdi durdurun. otuz saniye sonra ben şimdi biriyle buluşacağım. Bu ülkede bu tarz gezmeyi seven, benim gibi ya da bu tarz konuları işleyen, böyle ucra yerlere giden, halkları, dinleri ve ön yargısız tamamen hümanist bir şekilde inceleyen bir arkadaşla şimdi buluşacağım. Kim olduğunu tahmin edin. Bakalım kimler tahmin edecek. Tahmin edenlere kalp atacağım. Bir de hazır yazarken de videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız da daha çok insana ulaşmış oluruz. Görüyorsunuz koşturuyoruz. Nerelere girip nerelere çıkmaya çalışıyoruz. Bunların daha fazla karşılık bulması için e, yapmanız gereken tek şey bir tane beğeni butonuna tıklamak. Evet, siz şu ana kadar tahminlerinizi yazmışsınızdır. Ben şey dedim. Benim gibi gezen birkaç kişi var. Hatta belki hiç yok, belki bir kişi var. Ben şimdi onunla buluşacağım. Tahmin edin dedim. Tahminleri yoruma yazın dedim. Bakalım kaç kişi tahmin etti. Sen de ben de yorumlara bakarız. Ben
Merhaba. <laughs> Ekmek elimde, açım.
<laughs> ben de çok açım. Berna da Antalya'dan geldi. Ben de İstanbul'dan geldik. Midyat'ta buluştuk. Dedik ki Süryanilerin bu Paskalya serüvenine tanık olalım ama beni buraya getiren aslında Berna'dır.
Evet. Rica ederim. Şimdi köye gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor.
Açıklamada da bu arada E, linkleri falan var Instagram ve YouTube. Şimdi bugün beraberiz, yarın da beraberiz. Öyle. Şimdi açım, başım gözüm döndü, yemeğe yumulmam lazım. E, bu arada isminiz neydi?
Moris.
Morris.
Moris.
Ben buraya kadar tabii ki Berna'nın da vasıtayla Morris Bey'le tanışmaya geldim aslında. Cidden ben sizin için geldim.
Teşekkür. Hoş geldiniz ikiniz de.
Kendisi de böyle hani yolda giden birisi, affedersiniz kötülemek için söylüyorum. Gördük yani dağ taş dersiniz ama dağ taş gibi bir mekana çok güzel bir pizzacı açmışlar. Zaten burada biraz Mardin'de ve Midyat'ta bu konu biraz şu aralar güzel tutuyor. Çünkü insanlar anladığım kadarıyla söylediniz. Bugün bütün gün buraya gelmişler. Dolmuş taşmış. Buranın adı neydi hocam?
İzla.
İzla Pizza.
İzla, evet. Bizim buradaki dağın ismi İzla'dır. Mardin'den e, Musul'a kadar gidiyor bu.
Aa, sırada.
Yani Süryanicesi, bir de bu yörenin ismi de e, İzla'dır. Anlamı da sıra dağlar yani.
Ha, anladım.
Evet, Süryanice.
Siz Süryanice bir dağın ismini buraya vermiş oldunuz.
İzla, evet. He.
Güzel.
Bizim buradaki manastırlar üç yüz üç yüz yetmişlerde, dört yüzlerde inşa edildi. O zaman da zaten Hristiyanlık bu yöreye geldi. Turabdin yöresine. Biz e, bu yöreye Turabdin yöresi diyoruz genellikle.
Anlamı şey demek.
Anlamı e, ibadet edenlerin dağı.
Dağın... Ha, tamam.
İbadet, e, Süryaniler genelde hepsi topyekun ibadet, Allah'a ibadet ediyorlardı. Öyle yani, onun için Turabdin diyorlardı.
<laughs> Anladım. Anladım. Siz peki şeyde Süryaniler olarak geçmiş bağlantınızda Asurları katıyorsunuz değil mi?
E, biz Asurluyuz halk olarak.
Ya da on, yani A- Anadolu'daki evet Sümerleri, evet.
Atalarımızdır. Asurlar, Keldaniler, Babiller, Sümerliler, Aramiler, bunlar bizim atalarımızdır ama genel olarak biz Asurluyuz.
Yani bütün as hmm. Mezopotamya'daki en eski halk biziz diyorsunuz ve e, Hristiyan alemindeki de Hristiyanlığı ilk kabul eden halk.
Asurlular, evet, onlardır. Ee, Hristiyanlığı ilk kabul eden kavim zaten e, Asurlardır.
Evet.
E, Hristiyanlığı Çin'den Hindistan'a kadar götürdüler. Ama İslam'ın doğuşunda en çok yani faydası dokunan İslam'da Süryan, yine Süryanilerdir.
<laughs> Evet. Bu arada sana ben bir soru soracağım. Dünyada şu an en çok Süryani nerede yaşıyor?
Çok güzel bir soru. Mardin mi?
Hayır.
<laughs> Neresi?
<laughs>
Çok ilginç, hayatta bilemeyeceğim.
Dohuk mu?
Bak yüz kere sor, sor, bilmiyorsan bunun cevabını yüz kere siz de düşünseniz cevabını bulamazsınız. Siz
Neresi?
Ben biliyorum ama biliyor musunuz niye?
emin e, Hin, Hin-
Ee, belki sizin bildiğiniz de yanlıştır. Hindistan'da ama Süryani Kilisesi'ne aittirler.
Hindistan.
Bunlar halk olarak Süryani değildiler. Bir ufak bir prosenti Urfalıdır. Urfa'dan göç etmişler oraya Hristiyanlığı yaymak için. Ama halk olarak e, sadece onlar e, Süryani Kilisesi'ne bağlıdırlar.
Ama
Yani Sürya, e, Asurlu değildirler.
Ben bunu bilmiyordum. Benim bildiğim şöyleydi.
Evet. Biliyorum he.
bin beş yüz bin altı yüz yıl önce şimdi on iki havariden bir tanesi Hindistan'a gidiyor.
Doğrudur.
Hindistan'ın ziyareti sırasında da evet orada şey öldürülüyor.
Evet. Martuma.
Yanlış bilmiyorum değil mi? Daha sonrasında ama yine de bir şekilde evet yine orada bir şekilde Hristiyanlık yayılıyor.
Doğrudur he. İşkenceyle.
Daha sonrasından siz
Yayılıyor, doğrudur. Yerli halk Hristiyanlaşıyor, Süryani Kilisesi'ne ait oluyor. Yani öyle, sadece böyledir.
evet doğru. Sonra Süryanilere haber salıyorlar. Burada nüfusumuz az. Hem gelin yönetin hem de nüfusu çoğaltın diye. Ya yetmiş iki aile ya da üç yüz dört yüz kişilik bir grup Urfa'dan Hindistan'a gidiyor.
Evet, Urfa'dan. Doğrudur.
Ve bugün şu an hani sizin dediğinizi ben bilmiyordum ama şöyle bir rakam var. Dünyada dört buçuk milyonla altı milyon yedi milyon arasında Süryani olduğu varsayılıyor.
Doğrudur, evet.
Ve bunun iki milyonu Hindistan'da. Ama köken değişmiş. Buradaki en merak ettiğimiz noktalardan birisi.
Evet, yumurta.
Değil mi?
Soğan kabuğuyla bu rengi vermişler.
Birini tut. Buradan vursam direkt kırılır. Böyle vuracak, böyle kley. Kley, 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 kley. Vallahi kırdım.
Kiminki kırıldı?
Benim. Bak.
Şimdi şanslı siz misiniz, ben miyim?
Siz.
Ha.
Senin dileğin kabul olacak şimdi.
Evet.
Evet. Maalesef.
Ha.
Kazandınız.
<laughs>
Kazandım.
Bu da size.
Ah.
Süryanilerde şimdi Paskalya Bayramı'nda yumurtanın anlamı nedir?
Oo, bu çok zor bir soru. Bunlar e, dini sorulardır biraz. Yani normalinde e, Hristiyanlıkta böyle bir şey yoktur. Bunlar gene gelenek, adettir yani kültür.
Süryani geleneği.
Evet, Süryani geleneği yani.
İşte bu daha değerli aslında.
E, daha Asurlar zamanından beri bu kültür var bizde yani. Ama Hristiyanlaştırdık yani zamanla. Mesela Ninve orucu gibi bizde üç gün oruç var. Hiç e, bir şey yenilmiyor. Üç gün ne su ne hiçbir şey.
Evet, o çok ilginç.
Bir de Alevilerde var, Hıdır İlyas diyorlar ona galiba.
Evet derler bu arada.
Bizle Aleviler bir de Ezidiler bu orucu tutuyor üç gün. O da Hristiyanlıkla hiçbir alakası yok ama Hristiyanlaştırıldı.
Kürtçe ile arasında bir
Süryanice arasında. Kürtçe, Ermenice, Farsça bunlar bir ailedir. Arapça, e, İbranice, Süryanice. Yani Süryanice Arapçanın anasıdır hatta.
Aramice.
E, yani Süryanice, Aramice dediğimiz dil. E, yani istesem on beş günde Arapça öğrenebilirim ben.
Hazreti İsa'nın konuştuğu din. Hmm.
Yani aynıdır.
Şimdi sizde bir yas havası oluyor. Günlük olarak bir yas ritüeli tutuluyor mu bu elli günde?
Mesela insanlar e, eskiden bizde e, yedi defa namaz kılıyorlardı. Sonra beşe indirdiler.
Evet.
Sonra üçe, sonra bire. Sonra insanlar e, tabii ki e, Tarımla uğraştıklarında işte insanlar işe gidiyor, çocuklarına ekmek falan. Bazı sivil insanlar belki haftada bir gün kiliseye gidiyor ama papaz günde hala üç defa kiliseye gidiyor yani.
Evet. Sizin namaz ritüelinizdeki hareketleriniz Müslümanların namaz ritüelindeki hareketlerine yakın diye duydum ben.
Yani e, kesinlikle Süryani zaten birçok İslam e, namazı Süryani Kilisesi'nden alınmadır biliyorsun, bu secde <laughs> falan yapıyorsun değil mi?
Evet, sizde rükû ve secde var.
Bizde evet he, buyur.
Siz secdede hemen inip çıkıyorsunuz galiba.
Evet he, evet he.
Onu duymuştum. Biz kalıyor.
yetmiş defa mı yapıyorlar öyle bir şey bizde ama senede galiba on beş gündür bizde o matem e, e, günlerinde.
Hmm.
Bir Müslümana maşılmono diyoruz. Maşılmono İslam demek yani e, barışçıl. İslam demek barış demek e, Arapçada biliyorsunuz değil mi? Selamun aleyküm diyorlar yani barış üzerinizde olsun. Biz de şlom aleyhu diyoruz.
Ha.
Şlom aleyhu yani barış üzerinizde olsun.
Sorumun devamı da bunda.
İşte birbirimize yabancı bırakıldık galiba.
Evet, çok güzel. Benim de zaten sorum bununla ilgiliydi. Niyetim siyasi ya da politik bir şey o değil. Ama hani bu ülkede özellikle son asırda Süryanilikle ilgili neler yaşandı da bir dargınlık, küskünlük dönemleri oldu. Yurt dışına gitmeni, devletle ya da halkla ya da diğer azınlıklarla bilmiyorum, yani sadece merak ediyorum.
Devletle. Evet, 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 evet.
To- Atayurdunuzu terk etmeniz gerekti. Sonradan da tekrardan dönme ihtiyacı hissettiniz ya da ne ortam oluştu da e, şu an dönebilmeniz daha mı müsait oldu? Hani
Zaten açık bir şeydir, bellidir yani. Ee, yani Süryaniler e, seksenlerde buradan göç etti ya da daha çok ettirildi belki yani.
evet, kesinlikle.
E, bu son zamanlarda devlet politikası da Süryanilerin üzerindeki devlet politikası da ya da bu AK Parti diyelim, AK Parti'den sonraki yani Süryaniler için birebir. Mesela Süryaniler eskiden belki üçüncü e, sınıf muamelesi görüyorlardı. Mesela Türkiye'de kanun vardı, bir gayrimüslim çöpçü olamaz. Çöpçü demek memur demek.
Evet.
Yani yok, bir Süryani çöpçü olamazdı Türkiye'de.
Evet.
Ya Osmanlı'da hiçbir problemimiz yoktu.
Ama evet,
Her millet kendini e, yani e, yönetiyordu. Tabii ki e, yönetim İstanbul'daydı.
doğru. Siz dilinizi eğitim alabiliyordunuz ama yanlış bilmiyorsam son okulunuz bin dokuz yüz yirmi sekizde, bin dokuz yüz yirmi sekizde sizin son okulunuz kapatılıyor.
Dilimiz, kültürümüz alabiliyorduk falan ama Cumhuriyet'ten sonra bu yasak edildi. Evet. Aynen. Bir de Süryanicesi şimdi ölü dillerin arasındadır. Allah inşallah.
yirmi sekizden seksene kadarki süreçte biraz böyle düşe kalka bir dönem geçti ama seksen ve doksanlar sizin için biraz buranın da başka problemleriyle birleşen sorunlarınızdan ötürü gitmeniz gerekti.
Doğrudur. Aynen. Aynen. Sonra göç oldu. Göçten sonra
Ama yanlış anlamadıysam son dönem yirmi yıldaki politika biraz daha sizin adınıza yumuşadı.
evet evet yani devlet yeniden bize yol yaptı bu köylere falan. Elektrik getirdi, su çıkarttı, altyapı falan.
Çok iyi oldu öyle.
Sevindim adınıza.
Osmanlı'dan şimdiye kadar Türkiye'de en temiz dosya Süryanilerindir. Evet, teşekkür.
Teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizinle de tanıştığımızda memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
Bu arada biz neredeyiz derseniz de İzla'da.
Teşekkürler. İzla'dayız değil mi? Ee, biz e, şarabı buradan bu İzla Dağı'ndan Ninve'ye kadar kanal yoluyla götürüyorduk milattan önce. Hala kalıntıları var bu kanalın.
Aa, ben onu duymamıştım.
Evet, ben hatta anlattım onu videomda.
E, e, evet anlattınız, evet doğrudur.
Aa, ben duymamıştım onu.
Evet var öyle.
Hatta çömleklerle.
Çömlek e, kanallarla yapılmıştı.
Evet.
Evet ha.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, tanıştık.
Sağ olun.